Adam yaşama sevinci içinde masaya anahtarlarını koydu. Bakır kaseye çiçeklerini koydu. Sütünü, yumurtasını koydu. Bisiklet sesini, çıkrık sesini, ekmeğin havanın yumuşaklığını koydu. Adam masaya aklında olup bitenleri koydu. Ne yapmak istiyordu hayatta? İşte onu koydu. Kimi sevmiyordu, kimi seviyordu. Adam masaya onları da koydu. Üç kere üç dokuz ederdi, adam koydu masaya dokuzu. Pencere yanındaydı. Gökyüzü yanında. Uzandı masaya, sonsuzu koydu. Bir bira içmek istiyordu kaç gündür. Masaya biranın dökülüşünü koydu. Uykusunu koydu. Uyanıklığını koydu. Tokluğunu, açlığını koydu. Masada masaymış ha. Bana mısın demedi bu kadar yüke. Bir iki sallandı, durdu. Adam ha babam koyuyordu.